Herkese merhaba. Bugün orman meyveli triliçe tarifi vereceğiz. Un, yumurta, şeker, kabartma tozu, vanilin ve su. Önce yumurtalarımızın hepsini teker teker kırıp şekerle iyice bir köpürene kadar çırpıyoruz. Bu noktada yumurtaların oda sıcaklığında olması önemli. Daha güzel köpürüyor ve kıvam alıyor kekimizin kabarması için. İyice beyazladıktan sonra ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Malzemeleri altta oka bastığınızda malzeme listesi görünecektir. Un, kabartma tozu, vanilya hepsini karıştırıyoruz ve elekten yavaş yavaş geçiriyoruz, ilave ediyoruz. Topaklanmaması için elememiz daha güzel oluyor. Unu ekledikten sonra çok fazla çırpmıyoruz. Düşük ayarda yavaşça şöyle iyice bir karıştırdıktan sonra yeterli. Kekin e, kabarması için önemli bir detay. Daha sonra tam ölçüde kestiğimiz yağlı kağıdın üzerine kekimizi boşaltıyoruz. Hava kabarcıkları olmaması için birkaç kez vuruyoruz ve fırına atıyoruz. Bu sırada kekimiz pişerken sütümüzün içerisine krema ve şeker ekliyoruz. Miktarları yine dediğim gibi altta malzemeler kısmında yazıyor. Bunu da bir kenara koyduktan sonra iki paket krem şantiye bir buçuk su bardağı sütü ekleyip iyice çırpıyoruz. Koyu kıvamda bir krem şanti olmasını istiyoruz. Krem şantiyi çırptıktan sonra buzdolabında soğutuyoruz. Pişen kekimiz soğuduktan sonra üzerine kürdanla küçük delikler açıyoruz. Kekimizin soğuması önemli. Yine oda sıcaklığında bekleyen az önce yaptığımız sütlü kremalı karışımı kekin üzerine ekliyoruz. Ve iyice çekmesini bekliyoruz. Daha sonra iyice çektikten sonra kekimiz buzdolabında soğuttuğumuz krem şantiden bir parça ayırıyoruz kenara. Bunu üzeri için kullanacağız. Krem şantimizi güzelce yaymak için döküyoruz. Spatula yardımıyla iyice düzgün bir şekilde, hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde krem şantimizi yayıyoruz. Krem şantinin kıvamını görüyorsunuz. Çok ne çok koyu ne çok cıvık.
İyice yaydıktan sonra dümdüz olana kadar düzeltiyoruz spatula ile ve bu şekilde oluyor. Birazcık bir süre buzdolabında bekletiyoruz. Sonrasında frambuaz ve orman meyve karışımlı sosumuzu ilave ediyoruz. Biz bu sosumuzu e, nişasta ve donmuş orman meyvelerinin karışımıyla şekerle birleştirip koyu kıvamda bir sos elde ederek yaptık. Onu soğut, onun da soğuk olması gerekiyor. Üzerine sosumuzu ekledikten sonra isterseniz hazır sos da kullanabilirsiniz. İsterseniz karamelli de yapabilirsiniz. Bizim tercihimiz böyle oldu bugün. Krem şantinin soğumuş olması önemli. Orman meyveli sosun güzelce üzerine gelebilmesi için. Sonrasında ayırdığımız krem şantiden şeritler çekiyoruz. Herhangi bir aparat yardımıyla. Biz şırınga kullandık ve kürdan yardımıyla yukarı aşağı doğru şekiller veriyorsunuz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Afiyet olsun.